Ehliyetini yenilemediysen dikkat, son 8 gün. Eski tip sürücü belgelerinin yenilenmesi için süre 31 Temmuz'da sona eriyor. Ehliyetini yenilemeyen 3 milyondan fazla kişi var. Eğer yenilemediysen tarih sonunda belgelerin geçersiz sayılacak. Süre içinde yenilersen ödeyeceğin tutar sadece 15 lira. 1 Ağustos sonrasında bırakırsan tam 7438 lira ödeyeceksin. Randevunu al, nüfus müdürlüğüne git. Eski tip sürücü belgeni yanına al. Ödeme yapıldığına dair dekont, sağlık raporu ve bir adet biyometrik fotoğrafını da unutma. E-Devlet üzerinden alacağın geçici belgeyle araç kullanmaya devam edebileceksin. 1-4 iş günü içerisinde de yeni ehliyetin teslim edilecek. Peki sence bu kadar sürücünün ehliyetini yenilemeyi son dakikaya bırakması normal mi? Sen ehliyetini yeniledin mi?